Nerede ablan adacığım? Ha? Nerede canım? Saklambaç oynarken birden kayıp mı oldu? Nereye gitti göremiyor musun? Bir sesler geldi. Bir ses geldi. Nereden geldi? Dolap. Ah! Ah! Dolapta biri mi var? Ah! Dolapta biri mi var ne? Bir ses geliyor. Aa! Ah! Ah! Aa! İşte buradaymış. Aa! Adacığım bu senin ablan değil ki, bu bir bebek. Bu bir bebek. Aa bebek gel bakalım, gel gel gel. Gel bebek, gel bebek, yatağına yat bebek, gel. Gel bebek şuraya yat. Bak burası çok güzel. Bak düşme diye sana onları da koydum. Gel bebek hadi yatağa çıkabilir misin? Sen nereden geldin ya? Senin annen baban yok mu? Konuşalım biraz seninle. Ver bakalım emziğini. Annen yok mu senin? Aa, konuşamıyor da. Al tamam al. Gel şuraya çık gel, sana yardım edeyim mi ben? Hadi sen ne yaptın, dolaba nasıl girdin? Kıyafetlerini falan da dağıtmışsın. Aa, Ada da girmiş. <laughs> Sen de bebek oldun. Kapatalım mı? E hadi görüşürüz o zaman. Ay bebek ağlıyor, ne yapacağız? Niye ağlıyor acaba? Aa, altı mı pis acaba? Dur bakalım, şurada bez vardı. Dur dur. Heh, yat bakalım bebek. İki tane bez buldum. Birisi bu, birisi bu. Bu biraz büyük, bu biraz küçük. Sen bebek olduğun için küçük bezi bağlayalım, tamam mı? Tamam bebek. Karnın aç mı? Karnın açsa <laughs> diyebilirsin. Karnın aç değil mi? Annen nerede bebek senin?
Anne.
Baban nerede?
Gel.
Al bakalım. Ah, adacığım. Ne yapıyorsun? Çıksana. Kapatacak mısın? Al, al, al. Hadi. Hadi. Hey bebek. Dur hemen altını bağlayalım senin. Gel. Gel bakalım. Ay ağlama, tamam tamam, ne oldu? Al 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 emziğin, al al. Al tamam al. Al tamam, ağlama tamam. Ay ay ağlama tamam, çok korkutuyorsun beni. Al bak sana oyuncak getirdim. Al. Al bebek, ona sarılıp uyuyabilirsin. Evet bebek, altını da bağladık. Şimdi sana bir sürprizim var. Bak. Senin için ne getirdim? Toka. İster misin? Prenses olmak ister misin?
Anne.
Ay, ay beni korkutuyorsun Ada sürekli. Ne yapıyorsun aşkım? Hadi gel artık gel. Gel bebek. Aa bebek düştü. Aa bebek düştü. Gel bebeği oyun odasına götürelim gel. Gel canım hadi in. Bebeği oyun odasına götürelim gel. Kıyafetlerimizi de hep dağıtmış bu bebek. Şuna bakar mısın?
Neyse, sonra toplayalım artık. Hadi bakalım. Hadi bebek gidelim. Aa, bebek yürüyemiyor tabii bebek. Ay inanmıyorum, burada da bulmuş yerini. Çok güzelmiş bebek yerin. Ay bak bir sürü oyuncağımız var bizim. Bak küçük oyuncaklarımız yerlerde. Top oyunlarımız var, bebeklerimiz var. Hangisini istersin bebek? Aa! Bebeğe bak. Ay Ada kıskandı. Adacığım. Sen de bebeksin evet canım. Aa, ama o misafir gelmiş. Misafir bebek o. Mama getireyim mi size bebekler? İster misiniz? Süt ister misiniz bebekler? Hadi sen de kardeşinin yanına yat bebek. Süt getireceğim.
Dondurma.
Dondurma. Ah, yürümeye başladın. Tamam, yatın bakalım. Dondurmamız daha olmadı dolapta. Ama size süt getireceğim, tamam mı? Şimdi size mama getireceğim. Siz burada bek. Ah, ağlama tamam. Ağlama, ağlama. Ağlama.